Herkese selam arkadaşlar. Sizlere ne video çekeceğimi <laughs> bilemedim. İki haftadır video atmıyorum. En son bir gizemli kız videosu çekmiştik. Bugün de video çekmeye geldik. Burak var, Buğra var, Tolga abi var. Bir de Burak'ın kız arkadaşı var. Şu an e, Buğra için bir video çekeceğiz. Yani değişik bir kostüm oluşturdu Burak. Size doğaçlama bugün nasıl kurgu çekiyoruz veya nasıl video çekiyoruz komple her şeyi atacağım böyle. Arada bir keseceğim ama. Burak.
Abi şuraya kadar gelsen olur.
Burak. Kostümün ismi ne?
Ee, kostümün ismi
Hangi devirden geldi bu?
yaprak götümde dal falan işte. He. Abi şurada otururum.
He. İlginç bir video çekecekler. Bakalım nasıl olacak.
Telefondan? Evet, benim telefondan çek. Ümit dayı sen halledersin onu ya.
Motorları alalım o zaman oradan.
Benim motoru oraya alacağız.
He.
Skeç tarzı mı olacak? Video işte ne?
Dik çekeceğiz ama.
Ne skeç gibi bir şey o ya. Tamam hadi çabuk salon
Şu an kurgunun tam ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Yan.
Yiğit onu canlı.
Çekerken öğreneceğiz.
Fazla fazla atma. Odun at odun. Odunla kozalak at.
Her videoda polis olan arkadaş.
Motoru alacağız. Şunları arabanın arkasına.
Direkt polis kılığına girdi.
Birader sen ne yapıyorsun ya? Beni mi çekiyorsun sen?
Abi ehliyetim.
Beni mi çekiyorsun sen?
<laughs> Evet seni çekiyorum.
Versene kimliğini sen bir.
Verim abi. Sen e, asa...
Yani bu yeleği giyiyorum diye şimdi sen giymediğim zaman ayrı bir şey davranıyorsun. Giy.
asayişten mi trafikten mi?
Abi gizli söyleyemem.
Gizli. Gizli.
Söyleyemem. Belki otoparkçıyım, nereden biliyorsun?
Abi bir şey yapsana. Ben şuna var mı?
Evet evet o çok iyiydi o.
Sen o taraftan çekerken ben geleyim.
Bir dakika şimdi.
Başka yere çek.
Sen bana o külden şey yapacaksın.
Her videoda polis olarak oynayan abimiz. <laughs>
Beş liram var mı?
Yok bitti. Dün, dün aldın ya hepsini.
Beş lira. Beş lira. Beş lira.
Hepsini dün aldın.
On lira mı?
Allah. <laughs> yüz yirmi lira verdim sana.
Kaç lira?
yüz yirmi T L verdim sana. Ne yaptın o parayı?
O kaç lira yapıyor? O kaç lira yapıyor?
Kaç lira ben de bilmiyorum.
Ya ona ekmek vermediler.
Vermediler mi?
Vermediler.
Kim vermedi sana? O kim? Çal. <laughs> Normal oldu artık. Bizim polis yeleğimiz odur.
Kardeşim.
Abi demin polisi gördün mü?
Hangi polis?
Yanıma geldi.
Yok görmedim.
Nasıl görmedi?
Görmedim.
beş lira istedi benden.
Görmedim.
Video çekmeye başlayacaklar. Motoru alalım. Fazla gözükmesin. Sonra siz bize kurgu kurgu yazıyorsunuz.
Şu diyor. Ben arabayı çalıştım da gittim de. Makineye bastım, cam kodu makineye
Lan girsene.
Oradayım. Yani sen oradaymış.
Orada bir şeyler çalıyor da.
Yanında Muraba sonra iner.
Anlamadım zaten.
Motoru bir yere saklayalım. Herhalde şurada gözükmez.
Allah! Orada ne çalıyor? Arkadaşlar, kurgu video nasıl çekilir?
İçeriye bak.
Size bugün canlı cansız göstereceğim. İçeriği şu an ben de bilmiyorum. Ne olduğunu ben hiç bilmiyorum. Bakacağız, öğreneceğiz. Bazılarınız video, videolarıma kurgu falan yazıyor. Evet, paylaştığım videoların bazıları kurgu, bazıları da gerçek. Kurgu olan belli zaten. Kurgu olan videolar belli oluyor zaten. Çünkü ee, normalde gerçekleşmeyecek şeyi biz yapıyoruz yani. Yani saçma sapan bazı kurgular yapıyoruz. Ama eğlenceli. Sardığı için, hani eğlenceli olduğu için çekip sizler için paylaşıyoruz. Yani kurgu yazmanıza gerek yok zaten. Eğlenceli mi değil mi ondan bahsedin. Yani herkes biliyor o videonun kurgu olduğunu. Şu an bu da kurgu. Mesela kurgu için bakın ne yapıyorlar. Adam ateş yaktı. Otlardan bir tane don gibi bir şey yaptı kendine. Gidip bakalım.
Hadi.
Şimdi
Şimdi e, arabayla gelişi alalım.
Şimdi bir oradan gelişimi alırsın.
Tamam. Abi o kadar değil.
Bir de bu sadece gelişimi alırsın.
O kadar. Evet, gelsin. Direkt.
Tamam. Arkadaşlar bakın çok emek veriyoruz. Lütfen videoları paylaşın. Beğenin, beğenin, bol bol yorum yapın.
Oraya mı konuştum? Ben diyorum ne diyorum? <laughs> Dönüp bakmadım.
<laughs> Kayıttayım ben, direkt YouTube'a atacağım.
arkadaşlar Buğra Türkmen.
Ümit dayı. Ben Ümit dayı şuradan.
Bura içeriği anlatsana, merak ediyorlar. Ben de bilmiyorum şu an, söylemedim.
Dayı.
Bunu mu?
Evet, bu nasıl bir içerik olacak?
Şimdi ikisinin tanışma hikayesini anlatıyor biz.
Dayı. Duyuyor musun beni?
Evet.
Gelişi al.
Ha, sizin mi?
Tamam alacağım, gelsin.
Tanışma hikayeniz.
İkisinin tanışma hikayesi.
Siz
Şu mağara, mağara adamı mı?
bu tarafa geçsin bile. Tolga abi oldu belli olmaz sana.
Çekiyorlar şu an. Kaşın kaşın kaşın. <laughs>
Aynı şekilde gel.
Gölgem gözükmüş ya.
Oğlum ateş sönüyor lan.
Bir şey olmaz, duman çıksın yeter zaten.
Samanlardan at.
Bekle, dur dur. Şuradan bir saman koparalım. Maksat ateş olsun. Ara, arada bir kaşın.
Pardon.
Tamam geç geç.
Çabuk hadi çabuk çabuk.
Hadi.
Açıyı bozmayayım.
Kaskın nerede?
Gel abicim.
Arabada.
Tamam sen geç.
Sen geç.
Ne? Hasta mı yapayım?
Evet kask kask kasla git.
Aslında mı taksın? Tamam.
Kaskın öyle git.
Camı indirsin ama sana camdan biraz böyle bir açı alır.
Evet.
Tamam mı?
Aynen Ümit dayı.
Sana döneceğim. Çabuk.
Canlı canlı izliyorsunuz arkadaşlar. Size daha sonra cansız gelecek.
Nasıl ben buraya nasıl bineyim?
Kasklı arabadan.
Açarsın.
Heh. Camı açacağım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Sol abi geri.
Bak gölge.
Camı indirebilecek mi?
İndir indir söyle.
Camı indir bakayım bir. Tamam, geri kapat. Geri. Ben sana yaklaştığımda camı aç.
Fevzi gel, Fevzi gel. Gölge, gölge.
Tamam. Şimdi insin gel. Bekle. Şimdi ineceksin, tamam mı?
Kayıt de insin. Gölgene dikkat et.
Ses almıyorlar şu an değil mi?
Hayır.
Şu an ses yok. Konuşma olarak. Hikaye şuymuş arkadaşlar.
Öbür taraftan al, öbür taraftan al.
Burak ve e, kız arkadaşı Sıla'yla tanışma hikayeleri.
İnişte o taraftan al, gölgen arkanda kalıyor.
Burak mağara adamı herhalde. Peki buradan bir mağara yok. Orman adamı olarak sayalım onu.
Hadi. Güzel geç. Hemen geç. Kapıyı aç bana say.
Orman adamına taş atalım. Burada gözükeceğiz.
Tamam gel şimdi bu tarafa. Gel gel gel.
Koş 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 koş.
Her zaman kameranın arkası, sen daha iyi bilin.
Enver'i arasanıza. Hayır. Bekle. Hayır.
Ben arıyorum.
Tamam. Gelsin yapma.
Öyle söyle.
Çekelim de şöyle açıda gözükmeyelim.
Öne geç. Biraz öne geç. Biraz öne geç.
Dur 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 bekle.
Biraz öne geç.
Arabayı bir istop edin bekle.
Evet.
Bekle.
Ben ne yapacağım?
Geleceğim beni rica edeceğim.
Ben bilmiyorum ki.
Tamam.
Motor içmesin.
Şuraya geç. Şimdi orada bir oynaş yapın, tamam mı bak? Burak benimle. O senin yanına geliyor. Sen motorun yanına git. Motorun etrafında dönün. Sen onu kovala ama yavaş kovala. Tamam mı? Bekle.
Boğazla biz buradan çıkalım gel.
Bekle. Akıyor kayıt.
Ya. Yani bak. Ha.
Şimdi seni alacağım.
Arabaya gideceksin en son. Tamam mı? Ben en son burada mı kaldım? Evet. Yine buradan koşa koşa arabaya git, onları al gel.
Tamam taşla da atmana gerek yok burada yeter.
Bekle.
Taşla da atmana gerek yok.
Sana kamerayı döndürdüğümde koş oraya. Burak oyna. Kayıt. Koş araba.
Açık mı gitti?
Koş.
Kamera arkasına geçelim, gözükmüyor. <laughs> Çok iyi lan. Şuraya baksana.
Ya bunu nasıl oynayacağız?
Lan.
Şimdi ne diyecek? Bir şey demeyecek. Tamamdır.
Söz yok.
Lan. Akıyor. Kayıt.
Dur.
Peki.
Arkaya kayıt.
Kolye çok iyi.
Bekle. Kayıt bir daha.
Sarmak mı?
He? Yok, gazlama işaretinden yap.
Sarmak.
Bekle.
Kameranın arkasına geçmekten yorulduk.
Kayıt.
Ha neyse hadi.
Böyle mi?
Hadi tamam.
Devamı yok mu? Part iki, part üç.
Ben abi gitsem erken gelir.
Devamını istiyor musunuz arkadaşlar?
Bilmiyorum ki.
Al bakalım. Bu konuşma yok, komple müzikli değil mi?
Tolga abi.
Güzel.
Müzikle.
Hadi seninkini de çekek çabuk.
Değil mi?
Hey bu bitti.
Şimdi Tolga abiye bir video çekiyoruz.
Ama bana bir
Ne? Ne? Bagajda?
Yani elime düşer.
Az var ama. Çok
Bizim gariban orada duruyor.
idareli kullanın. Burası senin motoru kullanacağım mecbur. Kamera?
Hı?
Kamera dolmuş mudur şarjı?
Dolmuştur.
Bakar şimdi mecbur.
Sen ne çekeceksin Tolga abi?
Ya ben motorlu ormanda geziyorum, karşıma çıkacak. Kim diyeceğim bunun elinde elinde mızrak, götünde yaprak. Kim bu? O bana değişik değişik hareketler yapacak.
Ha tamam.
He.
Beni diyecek bindir motora.
Hı hı.
Motora bindireceğim. Gideceğiz.
Getireceğim.
Yani bu kadar işte.
Güzel.
Ya sen bunu. Hadi yapak.
Aklıma geldi. Tamam. Burak işini halletsin.
Tolga abinin videosu çekilmeye başladığında kayda tekrar gireriz.
Ben bir sigara da içeyim güzel olur mu?
Tabii o Insta üç yüz altmışa çekeceği için büyük ihtimalle yakından izleyemeyiz.
Ben videoda içsem abi.
Çünkü e, üç yüz altmış her tarafı görüyor.
Ne lan ben de?
Açıya ister istemez gireriz. Girersek de güzel gözükmez.
Lan ben ne yaptım abi?
Evet arkadaşlar, kurgu kurgu video böyle çekilir. Burak Yılmaz'ın hesabından izlersiniz Instagram'da Sentedeyim diye. Sentedeyim kullanıcı adıyla. Ee, montajı olduktan sonra, müzik vesaire eklendikten sonra video nasıl gözükecek ben de bilmiyorum. Umarım güzel olur. Eminim ki güzel olur.